Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Geçenlerde de diğer videolarımda söylediğim gibi bazen Vodafon'da çok uyguna internet paketleri olabiliyor. Şu anda bana da bir çok güzel bir paket çıktı. 1 GB değerinde nasıl alındığını sizlere göstereceğim. Bu arada Vodafone Yanımda uygulamasını kurmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunu sizlere söyleyelim. Ama bu haklardan faturalılar yararlanamıyor zannedersem. Bunlar kontrollü paketler için, yani TL yükleyenler, normal internet paketi yükleyenler için, faturasız paketler yani diyeyim sizlere. Faturasız paket, faturasız hat kullananlar için daha doğrusu. Arkadaşlar bu paketler TL işlemlerine giriyorsunuz arkadaşlar. Alttan buradan kolay paket yükle diyorsunuz. Burada uygun paketler yine çıkabiliyor. Bakın bana tam senlik paket 1 GB 1 TL arkadaşlar. 1 GB 1 TL bir paket çıktı. Diğer paketler çok yüksek. Fiyatları zam geldi. Vodafon'da 15 GB'ı normalde 50 liraya yüklüyordum ama şu anda 15 GB'ı 52 lira. Pardon, özür dilerim. 9 GB 52 lira, 15 GB 50 liraya yüklüyorduk. Şu anda paketler o kadar fazla arttı ki yani inanılır gibi değil arkadaşlar. Yani bu paketi şöyle üzerine tıklıyorum. 1 GB'lık paketi şöyle temassız kart ödeme varsa eğer sizin onu da yükleyebilirsiniz ama başka bir kart ile yükleniyoruz. Buradan kart bilgilerine giriyorsunuz. Şunu iptal ediyorum. Şu alttaki sözleşmeyi kabul ediyorsunuz arkadaşlar. Kart bilgilerinizi girmeniz lazım. Ondan sonra farklı bir ekrana yönlendiriyor sizi. Telefonunuza gelen şifreye giriyorsunuz. Kredi kartı ya da hesap kartından yüklemeyi tamamlıyorsunuz arkadaşlar. Böyle uygun paketler çıkabiliyor. Anlatacaklarımız bizim bu kadar. Kanalımıza abone olup beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olun.